iki bin yirmi üç seçimlerinde e, sadece domates patates fiyatına bakarak e, ya da e, sadece yüksek enflasyona, alım gücündeki düşüşe bakarak oy kullanacaklarını düşünmüyorum. Elbette ki çok önemli bu e, ekonomik gidişat tabii çok önemli ama tek kriter bu olmayacak.
Neye bak?
E, insanların Türkiye'nin kazanımlarını göz önünde bulundurarak, yani iki bin ikiden iki bin yirmi ikiye kadar yirmi yıllık dönemde e, kazanımları göz önünde bulundurarak da tercihlerini yapacaklarını düşünüyorum. Kalmış ki e, şimdi Cumhurbaşkanı da açıkladı. Enflasyonla mücadelede bir adım atılıyor. Bir de şöyle bir şey yapıyorlar.
Ekonomide konuşayım onu.
Şu öyle mi? Ekonomi konuşacağız mı ayrıca?
Lütfen. Tabii tabii konuşacağız.
Tamam.
En sona aldım.
O zaman o zaman sadece şunu söyleyeyim. Bakın, beka meselesi bin dokuz yüz on altıda da e, Osmanlı'nın sorunuydu. Cumhuriyet kurulduktan sonra da Türkiye Cumhuriyeti'nin sorunu oldu, beka sorunu. Hep devam etti. Bugün de beka sorunu Türkiye'nin en önemli sorunudur. Ellerinden gelse Türkiye'yi bir kaşık suda boğmaya hazır bir güruh var karşı tarafta. Ee, o yüzden adımları çok e, dikkatli atmak, e, tercihleri çok dikkatli yapmak gerektiğini düşünüyorum.
Peki.
H D P de eğer bir Türkiye Partisi olmak istiyorsa e, P K K ile arasına e, kalın duvarını çekecek.
Toplayalım.
E, o zaman herkes diyecek ki evet, H D P de bir Türkiye Partisi'dir. E, burada da konuşuruz, tartışırız da onların fikirlerine de değer veririz.
Son cümle olsun.
Ama öncelikle terörle, P K K ile, P Y D ile e, bir işi kalmadığını, e, bir işi kalmadığını, e, onları lanetlediğini e, ortaya koyacak.
Anladım. Peki Cem Bey, Berhan Bey, buraya kadar konuştuklarımızda ilave var mı? Başka konuya geçeceğim.
Tek bir şey kardeşimin
Hangi konuya geçeceksin?
Ee,
kardeşimin
Ekonomi.
adaylık.
söylediğine, benim ilk filmimde beraber çalıştığım bir oyun bir oyuncu
Adalet. Sıra gelince söyleyeyim ben.
Tamam.
arkadaşım bir program izliyor. Bir e, herhalde bildiği, öğrendiği bir şey. Atatürk ömrümde tek bir soruya cevap veremedi. Soru şuydu. Mustafa Kemal Mersin gezisindeyken şehirde gördüğü büyük binaları göstererek sormuş. Bu köşk kimin? Kirkor'un. Ya şu koca bina kimin? Yorgo'nun. Ya şu Salomon'un. Atatürk sinirlenerek sormuş, sinirlenerek. Onlar binaları yaparken siz neredeydiniz? Toplananlar arasında bir köylünün sesi duyulur. Biz Yemen'de, Tuna boylarında, Balkanlarda, Arnavutluk dağlarında, Kafkaslar'da, Çanakkale'de savaşıyorduk paşam. Atatürk'ün bu hatırasını anlatırken hayatta cevap veremediğim yegane insan bu aksakallı ihtiyar olmuştur. Şimdi benim sorum şu diyor.
Bu şeker fabrikası kimin? İsrail'in. Tekel kimin? İsrail'in. Sümerbank kimin? Çok uluslu şirketlerin. Seka kimin? Çok uluslu. Bankalar kimin? Çok uluslu şirketlerin. Petkim kimin? Amerika'nın. Tüpraş kimin? Vesairenin. Efendim limanlar kimin? Yunanistan'ın. Peki
Türkiye'de hangi limanlar Yunanistan'ın?
Kimin, hangi liman Yunanistan'ın işte?
limanlar hangi limanlar olsa sattık hepsini.
Hangisi liman Yunanistan'ın?
Birçoğunu sattık.
Yunanistan'ın
Hayır, hayır hangisi Yunanistan'ın?
Canım Yunanistan olmasında şimdi onu bağlayacağım ben.
e tamam da
Evet, bu örnek neye binaen verildi şimdi?
Şimdi ben de ben de hayır, hayır ben çok uluslu şirketlerin yabancılara sattık.
O diğerleri de doğru değil. Şey.
Yabancılar da sattık. Şimdi bir, bir, bir hı hı, hı hı.
Beren abi bir şey söyleyeyim, özür dilerim. Seni kesmek için demiyorum. Bu sosyal medyada arkadaşınıza çok gezen ama çoğu da doğru değil.
Gezer. Yalnız
O kişili yerler de o kişilerin değil.
bir hikaye olarak anlatır. Pekala bunu
Hani şöyle diyebilirsin, bazı şirketler ya diye,
ne ne demek istiyor?
aynen.
evet, ama hani örnekler doğru değil.
Şimdi kardeşimin söylediği yere geleyim. Çok doğrudur. Türkiye, şey Osmanlı on sekizinci yüzyılda en fazla saray yaptığı dönemdir. İstanbul'daki birçok sarayı on sekizinci yüzyılda İngiltere'den almış olduğu altınlarla borçlanarak yapmıştır Osmanlı. Ve, ve o sürecin içerisinde evet Duyun-u Umumiye'ye gitmişizdir. Dışarıdan Duyun-u Umumiye'ye borçlar almışızdır. Şu anda da ne tesadüftür ki yine saraylar bu iktidar döneminde yapılıyor ve Duyun-u Umumiye borçlarını da bu sefer Körfez'den alıyoruz. Katar'dan alıyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Suudi Arabistan'dan, Sevda Tepesi gibi yerleri satıyoruz.
Siz siyaset yapabilirsiniz.
Siyaset yapmıyorum.
Evet, siz siyaset yapıyorsunuz.
Bunu değerli izleyiciler lütfen lütfen bunu ekran ekrandan girin, görün.
Ben beka konusundan bahsediyorum. Siz saraylardan bahsediyorsunuz. Ben beklerdim ki ben beklerdim ki Berhan Şimşek de
Bitireyim lafımı. Labarba olmasın ki siz de anlaşılın, ben de anlaşılayım. Ben diyorum ki lütfen bakın, Osmanlı'nın en fazla saray yaptığı dönem on sekizinci yüzyıl Duyun-u Umumiye borçlarının olduğu dönem.
on sekizinci yüzyıl dediği bin yedi yüz birden itibaren başlayan dönem yani.
Ve, evet ve şimdi girin, ya bir dakika kardeşim, tarih dersi verme bana. Girin bakın, şu anda da saray yapıyoruz.
Tarih dersi verme değil.
Bu sefer de Duyun-u Umumiye Körfez'e açıldık. Arap Emirlikleri'nden, Suudi Arabistan'dan, Katar'dan.
Ya bin yedi yüzde Akdeniz'de Amerika'dan senede yirmi bin altın haraç alıyordu Türkiye'ye ya.
Bütün ama yine anlaşılmayacak. Anlaşılmayacak. Bak bak anlaşılmayacak. Kardeşim sen, ben bitireyim, sen de söyle ki senin de sesinin, savunduğun şeyin duyulmasını istiyorum.
Yani ama ama yani
Karşılıklı konuşunca anlaşılmıyor. Ben diyorum ki o günde saraylar vardı, bugün de saraylar var.
hayır, diğer arkadaşlara da haksızlık olmasın diye ben iki cümle girdim araya.
Bu iktidar geldiğinden beri yetmiş iki milyar dolarlık özelleştirme yaptı. Elde avuçta kalan bir şey kalmadı. Onu da var olanı da varlık fonuna aktardılar. Şu an varlık fonundan neleri nerelere satıldı bilmiyoruz. Çünkü bu ülkede iki tane geçerli bir şey Sinan Bey. Bir, ticari sır. İki, yayın yasağı.
Ticari sır. Sana ne kardeşim diyor. Ya benim paramla, benim vergimle aldığın yeri ey iktidar, sen beni yönetmek için geldin. Benim paramın nereye harcandığını söylemek mecburiyetindesin. Nasıl ticari sır? Ha, stratejik bir şey olur. Senin ifade buyurduğun gibi ülkemin bekasını ilgilendiren bir şey olur. Tabii ki ben istihbaratıma, yönetimime güvenirim. Her iş ticari sır. Her iş yayın yasağı. Konuşmayacaksın, öğrenmeyeceksin.
Toplayalım.
Bitireceğim, bitireceğim bu kadar. Teşekkür ederim.
Peki ben
Ben bir cümle ben bir
Ben bir şey, buna bir cevap.
teşekkür ederim. Cem Küçük'ten ben
cümle söyleyeyim de ondan sonra. Bakın şimdi on
Şimdi,
alayım.
sekizinci yüzyıl şu demektir.
Sizden alayım, sonra Cem'e geçeceğim.
on sekizinci yüzyıl bin yedi yüz birden bin sekiz yüz yılına kadar on sekizinci yüzyıldır. Osmanlı Osmanlı bin yedi yüz yirmide Amerika'dan, Amerika'nın Akdeniz'deki e, ticaret gemilerini korumak adına yılda yirmi bin altın haraç alıyordu.
Ve oradan devam eder.
Sonra bildiğim kadarıyla altmış bine falan çıktı. altmış bin altına. Osmanlı saray yaptı dediği dönem Sayın Berhan Şimşek'in böyle bir dönem. Bu kadar.
Peki eklemesi için Cem Küçük'teyim.
şimdi ben e, bir şey söyleyeyim. E, bazen böyle sosyal medyada dolaşan şeyler, demin Berhan abinin verdiği örnekler çok dolaşır ama bunlar doğru değildir. Mesela Türkiye'nin limanları Yunanlarda hiçbir limanı...
Yani laf olsun diye Yunanlı dedim, yapma ya.
Hayır hayır bir saniye. Başka bir şey söyleyeyim abi.
Yani Yunanlının değil de efendim ha yani şimdi
Ben ben seni itham etmek için bak çok sakin itham etmek için demiyorum.
Peki müsaade edin dinleyelim.
ha.
Türkiye'de Tüpraş o da bu da değil. Bankalar kapitalist dönemdeyiz, serbest piyasadayız. Türk iş adamları nasıl büyük şirketler dünyadan alıyorsa bir örnek vereyim.
Tekel kimde?
Bakın e, tekelde kimde olduğunu bilmiyorum ama yabancıda olduğunu bilmiyorum.
Tekel kimde? Evet.
Ama ben bir örnek vereyim. Geçen hafta bir alımdan bahsedeyim.